One place, BlockTube dot T V.
Gün yeni yeni hızlanırken piyasada da sabah sabah dikkat çeken bir hikaye var. Crypto nokta news'de yer alan bir habere göre Bitcoin'in ilk dönemlerinden beri piyasada olan büyük bir yatırımcı, yani bir O G, yüksek kaldıraçlı long pozisyonlarda ciddi bir kayıp yaşadı. Bitcoin, Ethereum ve Solana tarafında açılan bu işlemler piyasanın kısa süreli geri çekilmesiyle birlikte tasfiye noktasına geldi ve milyonlarca dolar seviyesinde zarar yazıldı. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Tecrübe bile bazen kaldıraç karşısında yeterli olmayabiliyor. Özellikle volatilitenin yüksek olduğu dönemlerde zincir üstü veriler ne kadar güçlü olursa olsun risk yönetimi oyunun merkezinde kalmaya devam ediyor. Piyasa sadece yön değil, sabır da test ediyor. Peki sen kaldıraç konusunda neredesin? Hiç dokunmam diyenlerden misin? Yoksa kontrollü ama aktif kullananlardan mı? Şimdi bu yoğun gündemi biraz arka plana alalım. Ritmi yükseltelim. BlockTube nokta T V'de dans pistinin ışıkları yanıyor. Sıradaki parça tempoyu yukarı taşıyor.
Boom.